Evet, konumuz eylem, fiil ve yüklem. Tanımlayacak olursak ne diyoruz? Varlıkların yaptığı işi, oluşu, hareketi, durumu bildiren kelimelere biz ne diyorduk? Eylem, fiil, yüklem. Örneğin Ufuk kitap okudu. Burada yapılan iş nedir? Okudu. Bahçedeki çiçekler solmuş. Buradaki oluş nedir? Bahçedeki çiçekler solmuş. Şimdi bir de cümlelerimizde bakalım. Eylemler neredeydi? Eylemler genelde en sondaydı. Bazı cümlelerde en sonda olmayabiliyor. Eğer en sondaysa kurallı cümle. Şimdi hemen tanımını yapalım. Bir cümlede fiil sondaysa bu cümle nedir? Kurallıdır. Kurallı cümlede demek ki neymiş? Fiil sondaymış. Kuralsız cümlemiz vardı. O da neydi? Eğer eylem, yapılan iş sonda, en sonda değilse bu da neydi? Kuralsız bir cümleydi. Şimdi ne yaptık? Dersimizin başında eylem, fiil, yüklemin tanımını yaptık. Genelde cümlenin sonunda olduğunu öğrendik. Sonra kurallı ve kuralsız cümlede eylemler nasıl, nerede bulunur onu öğrendik. Şimdi geçiyoruz eylemde zaman. Bakalım işlerde zaman nasıl oluyormuş? Bu eylemde zaman 5 tane zamanımız, 4 tane zamanımız var. Onu hemen açıklayalım. Birincisi geçmiş zaman, ikincisi şimdiki zaman, üçüncüsü gelecek zaman, dördüncüsü de geniş zaman. Şimdi bakalım geçmiş zaman nedir? Mutlaka isminden anlayacağınız gibi geçmişte olan bir iş, şimdi değil yani önceden yapılan bir iş. Bunu iki gruba ayrılmış. Bir di ile söylenen, bir de mişle söylenen. Mesela di ile söylenenlere bakalım. Gördü, geldi. Mişle söylenene bakalım aynı şekilde. Görmüş, gelmiş. Evet. Ne anlıyoruz bunları okuyunca? Gördü. Ne zaman gördü? Şimdi değil, önceden gördü. Görmüş. Görmüş ama burada kişinin kendisi bu işi yapmamış. Başka birisi görmüş ama önceden görmüş, onun haberini veriyor. Evet, geçelim şimdiki zamana. Şimdiki zamandaki eylem nasıl bir eylem? Şu an yapılıyor olan eyleme ne diyoruz? Şimdiki zaman. Örneğin geliyor. Pardon, bu arada şimdiki zamandaki eylem ne eki alır her zaman? Yor eki alır. Şimdi hemen bakalım. Geliyor, koşuyor, görüyor. Ne zaman? Şu anda. Şimdi gelecek zamanlarımıza bakalım. Gelecek zamanlı fiillerimize, eylemlerimize. Bu da işin gelecekte yapılacağını, yapıldığını belirtir. Ve genelde nedir? Ecek, acak. Ne diyoruz? Ecek, acak eklerini alan bütün fiillere gelecek zamanlı fiiller diyoruz. Zaten kendisi adı üstünde gelecek, ecek, koşacak, acak. Yani bunu sonra yapacak.
Bir de geniş zamanlı fiilimiz, eylemimiz var. Bu tembel bir eylem. Yani çok umrunda değil. Gelir, gider, yapar, koşar. Bir işin ya da durumun her zaman yapılabilir olduğunu gösterir. Evet, bunun da eki R eki. R eki. Şimdi örnek verelim. Gelir, koşar, yapar. Acelesi yok yani. Konumuzu tekrar edecek olursak hemen çabuk çabuk. Ne öğrendik bu dersimizde? Eylem ve fiillerin tanımını, kurallı ve kuralsız cümlenin nasıl olduğunu ve eylemdeki zamanları. Neymiş eylemdeki zamanlar? Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Şimdi bu konuyu defterinize yazın. Siz de farklı örnekler verin. Teşekkürler.